Dördüncü kata da geldik. Bakalım burada neler varmış. Ortak, bekle. Bizim şerif. Takip et beni. Yaramazlar bu krallığı ele geçirdi. Bu yüzden yavaş olmalıyız. Ve yaramazlar tarafından herkes neredeyse kontrol ediliyor. Biz dışında. Hadi gel kraliçeye bakalım. Umarım güldükten sonra hala hayattadır. Ve iyidir. Çünkü bu olay birkaç kere olmuştu. Ve sonu hep iyi çıkmıştı. Umarım bunda da olmaz. Bunda da umarım iyi çıkar. Aslında kraliçeyi herhalde Stringer'ın almış. Ben Stringer'ına bakmak için alt kata gidiyorum. Alt kat asansörleri nerede acaba? Onları bilmiyorum ama galiba şuradaydı. Ortak, sen gelemezsin. Çünkü bu görev biraz zor olacak. Stinger burada. Bakalım burası mıymış? Yok. Burası mı? Belki burasıdır. Burası değil. Ben galiba neresi olduğunu biliyorum. Ha. Geldim. Ortak. Buraya gitmeliyim. Çünkü galiba alt kata buradan gidiliyor. Yani bu kapıdan gidiliyor. Umarım doğru yerdir. Çünkü bu biraz uzun bir yürüyüş olacak. Ve ben neden koşuyorum ki? Ama neden yürüyorum ki? Ben ne koşayım? Burada da kimse yok. Heh, şurada olmalı. Asansör nerede?
Çünkü asansörü bulmam lazım. Asansörü bulamazsam alt kata gidemem. Neden kimse burada değil? Kraliçeyi ara sırada kontrol etmek istiyorum. Çünkü her an geri gelebiliyor. Yine yok. Hadi geri gidelim. Acaba neredeler? Umarım buradalardır. Çünkü ortak ben seni görmeden önce burası çok doluydu. Bir yerlere gitmedikleri sürece bence buradalar. Ya da onlar da benim gibi alt kata gitmeye çalışıyor. Bakalım buradalar mı? Hiçbir yerde yoklar ya. Şuradan gitmem lazım. Burada olmaları lazım. Ah! Jester! Psing, psing, psing. Psing, psing, psing. Ortak. Kaç. O hala yaramazların etkisinde. Fakat mutanttan normale döndü. Benim alt kata gitmem lazım. Asansörü buldum. Ortak buradan. Gel çabuk. Ben gidiyorum. Bu yıldızı al. Aa, Şerif de gitti. Görev kapıyı aç. Açtım. Sana bir şey yapmayacağım. Gel. Yaramazların etkisindeymiş gibi gözüküyorum. Ama aslında yaramazların etkisinde değilim. Ben normal halimdeyim ama bu renkler geçmediği, yani bir daha normalime denemediğim için bu renklerle kalmak zorundayım. Gel. Biz de Şerif'le birlikte aynı yere gidelim.